Fenerbahçe Darüşşafaka Doğuş'la karşı karşıya geliyor. Yarı final serisi ilk maçı James Nunnally. üç sayılık isabet James Nunnally. Scottie Wilbekin. Scottie Wilbekin de üçlüyü gönderdi. Brad Wanamaker. Brad Wanamaker atış kaçtı. Rebound mücadelesi. Žižić topu çeliyor, topu alıyor ve basketi buluyor. Dışarıya doğru Kostas Sloukas içeride. Ekpe Udoh. Ekpe Udoh'un sayısı geldi. üç sayılık isabet geliyor Clyburn'den. Clyburn topu getirdi. Clyburn rakiplerin arasından sıyrıldı ve smacı vurdu Clyburn. Will Clyburn on altı sayıyla oynadı bu maçta. Melih Mahmutoğlu Gigi Datome'ye. Gigi Datome'nin üçlüğü. Scottie Wilbekin çeyrek biterken basketi buldu Scottie Wilbekin'de. Onda on altı sayısı vardı Scottie Wilbekin'in. Melih Mahmutoğlu üç sayılık isabet Melih Mahmutoğlu. on sekiz sayıyla oynadığı Melih Mahmutoğlu maçın en skorer ismi oldu. Bir üç sayılık atış daha, bir isabet daha. dörtte üç, üç sayı isabeti vardı bu maçta Melih Mahmutoğlu'nun. Scottie Wilbekin perdeyi kullandı, Ekpe Udoh'u karşısına aldı. Onun pası Ante Žižić'e. Ante Žižić de basket faulü buluyor. Kostas Sloukas, Kostas Sloukas'ın sayısı. Ekpe Udoh topu çalmayı başardı Ekpe Udoh. Pasını verdi Gigi Datome, Gigi Datome'nin sayısı. Clyburn. üç sayılık atış Clyburn'den. Brad Wanamaker fake'ini kullandı, pasını verdi. Ve sonrasında da basketi buluyor Darüşşafaka Doğuş. Furkan Aldemir'le. Ahmet Düverioğlu içeride. Şimdi Bobby Dixon. Bir üçlükte Bobby Dixon'dan. Bobby Dixon da on sayı, iki rebound, üç asistle oynadı bu maçta.
Top kaybı. Kalinic topu aldı. James Nunnally'e. Yeniden Kalinic. Nikola Kalinic'in smacı. Melih Mahmutoğlu dışarıya doğru çıkartıyor. Gigi Datome içeri girdi. Şimdi pasını verdi. Egehan da üçlüyü gönderdi. altı sayı iki reboundu vardı Egehan Arna'nın da. Datome. Ahmet Düverioğlu'na çok güzel asist. Ahmet Düverioğlu da smacı vuruyor. Berk Uğurlu topu getirdi Fenerbahçe'de. Berk potaya gitti. Berk Uğurlu'nun sayısı. Egehan Arna. üç sayılık atış Egehan'dan geldi. doksan dört yetmiş iki Fenerbahçe maçı kazanıyor.